Herkese selamlar. Bugün sizlerle ÖSYM'nin sınavlarda sorduğu tarzda trigonometri soruları çözeceğiz. İki tane soru çözeceğiz. Bu sorular çok önemli. Sınavlarda çıkıyor genelde. Şimdi ilk sorumuza bakalım arkadaşlar. Sinüs 2 alfa bölü 1 eksi cos 2 alfa. Sadeleştirilmiş biçimi nedir diye bir soru sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu soruları çözebilmek için ilk bizim dönüşümleri bilmemiz gerekiyor. Şimdi yukarıdaki sinüs 2 alfayı dönüşüm olarak nasıl yazarız biz? Önce yazalım ilk onu. Sinüs 2 alfa. Biz bunu nasıl yazarız? Biliyorsunuz ki 2 çarpı sin alfa çarpı cos alfa bize sin 2 alfayı verir. Yani dönüşüm olarak bu şekilde yazılır. Yine alttakini de dönüşüm olarak yazmamız gerekiyor. 1 eksi cos 2 alfa. Onu nasıl yazarız? Bakalım hemen. 1 eksi parantez cos 2 alfayı nasıl yazarız? Onun da farklı dönüşümleri var. 1 eksi 2 sin kare alfa yazabiliriz değil mi arkadaşlar? Bu şekilde yazılabiliyor. Yani bu bize cos 2 alfayı veriyor. Bu şekilde yazabiliriz. Daha sonra biz dönüşüm yapabilmek için bunları şöyle düşünelim. Bölü şeklindeydi. Burada da bölü şeklinde yazdık. 2 çarpı sin alfa çarpı cos alfa bölü. Şimdi 1 eksi 2 sin kare alfa şeklinde yazmıştık biz burayı. Burayı da şöyle yazacağım ben şimdi. Şimdi parantez içine eksiyi dağıtalım. Ne olur? Eksi 1 olur burası. Eksiyi buraya dağıttık. Eksi eksi artı oldu. Yani buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi 1 artı 1 bunlar gider. 2 sin kare alfa gelir. Doğru mu? Doğru. Bu şekilde yazabiliriz. Peki buradan biz sin alfaların sadeleştirirsek ne olur? Yukarıda 2 cos alfa bölü altta bir sin alfa gitti. 2 sin alfa kalır. Buradan da ikileri de sadeleştirirsek. Kosinüs alfa bölü sin alfa bize hangi dönüşüm veriyordu? Kotanjant veriyordu. Kotanjant alfa. Sin alfa bölü kos alfa olsaydı tanjant alfa olurdu. Cevabımız kotanjant alfa. Aslında kolay arkadaşlar. Dönüşümleri bilmeniz gerekiyor sadece. Gerisi sadeleştirme işlemi. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Sinüs 10 çarpı kosinüs 40 artı kosinüs 10 çarpı sinüs 40 bölü kosinüs 50 çarpı kosinüs 10 artı sinüs 50 çarpı sinüs 10 işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Şimdi farkındaysanız sinüs 10 çarpı kosinüs 40 yine sinüs 10 kosinüs 10, yani bu bir dönüşümü veriyor bize yine. Hangi dönüşümü verir? Sinüs dönüşümünü. Onu da şöyle yazabiliriz. Sinüs 10 artı 40.
Yani aslında bunun açılımıdır bu. Hani x sinüs 10'u yazarız. Bunun açılımı nasıl yazılır? Şöyle. Sinüs 10 çarpı x şurayı yazdık. Daha sonra ikinci kısmına kosinüs geliyordu. Kosinüs 40 artı daha sonra kosinüs 10 ilk kısmına yazıyoruz. Çarpı sinüs 40 şeklinde. Sinüs olduğunda araya artı geliyordu. Bu bize bu dönüşüm vermiş olur. Yani yukarıdaki işlem aslında neymiş? Sinüs 10 artı sinüs 40'mış. Yani sinüs 50 yukarıdaki işlemimiz. Alttaki kısım ne? Kosinüs 50 çarpı kosinüs 10 artı sinüs 50 çarpı sinüs 10. Bu da bize kosinüsü veriyor. Kosinüste nasıl oluyordu ama arkadaşlar? Eksi oluyordu aradaki işlem. Sinüste artı, kosinüste eksi. Onu da yazalım dönüşümün nasıl olduğunu. Şöyle gösterelim hemen. Kosinüs 50 bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğeri kosinüs 10'muş. Kosinüste eksi yazıyorduk. Buradaki işlem artı ama burada yazılırken eksi olarak yazılıyor. Dönüşüm bu şekilde çünkü. Açılım da şu şekilde. Kosinüs 50 çarpı kosinüs 10 araya artı geliyor. Sinüs 50 çarpı sinüs 10. Dönüşüm bilmeniz gerekiyor sadece. Çok kolay. Yani aradaki sayılar değişiyor. Şurası 70 olur. Şurası 20 olur. Bunlar değişir. Başka bir şey değişmez. Şimdi yukarıdaki işlemimiz sinüs 50. Şuranın dönüşümü neymiş? Sinüs 50'ymiş arkadaşlar. Onu yazdık. Alttakinin dönüşümü neymiş? Kosinüs 50 eksi 10'dan kaç olur? Kosinüs 40 olur. Doğru değil mi arkadaşlar? Doğru buraya kadar. Peki bizi sinüs 50 ile kosinüs 40 biz bunu nasıl eşitleriz? Hani 90'da eşitleniyor. Şöyle bir şey vardı. Onu da yazayım. Sinüs pi bölü 2 eksi alfa eşittir kosinüs alfa. Biz bunu diyebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Çünkü 90 yani pi bölü 2 eksi alfa açısı bize kosinüsünü veriyor. Yani sinüs 40 nedir? Kosinüs 50. 90'a tamamlıyorsunuz. Sinüs 30 nedir? 90'dan çıkar kosinüs 60. Bu kadar kolay. Bunları bilmeniz yeterli yani. Çok kolay sorular aslında. Kosinüs 40 kaç olur? Sinüs 50 olur. Arkadaşlar. Yani aslında bu bunun 90'a tamamlanmış hali. Yani cevabımız ne oluyor? 1 oluyor. Bunların ikisi eşit aslında. Buradan da cevabı 1 bulabiliriz. Sorular bu kadar kolay. Yani ÖSYM'de böyle sorular soruluyor. Sadece işlem uzunluğu var gördüğünüz gibi. 2-3 dakika sürüyor sorular. Dikkatli olduğunuz zaman çok kolay sorular. Umarım başarılı olursunuz. Hoşça kalın.